Merhaba arkadaşlar. Az önce dün gelen kargomu gittim aldım geldim. Paketimi açtım. Siz de görün istedim. Bana yine güzel bir nevresim yapmak üzere bu kırmızılı, morlu, yeşilli işlemelerden bir kanaviçe, iki etek ve bir sandık örtüsü gibi bir örtü. Eteklerden biraz daha kısa. Bunu yastıklarda kullanacağım. Bunda nevresim kapağında farklı bir şekilde kullanacağım. Planlamasını daha önceden yaptık. Kumaşını aldım. Kumaşını yıkadım, bekletiyorum. Şimdi bunlar da yıkamaya gidecek. Güzelce tertemiz yıkanacak. Ondan sonra ütülenip kesimine geçeceğiz. Ve yanında da iki tane kare örtü, fiskos örtüsü gibi çalışılmış ve peçeteleri ve bir de böyle minik parçaları olan sık iğne yapılmış motiflerle işlenmiş dantel takımımız geldi. Bu da yine yıkanacak. Güzelce ütülenecek ve yapacağımız forma göre, şekle göre nasıl bir şey yapacaksak ona göre yerleştirme yapıp planlayacağız. Şimdi elimde yaptığım yeşil takımın sadece yastıkları kaldı. Pikesi ve nevresimini bitirdim. Ondan sonra hemen bu nevresimimize geçeceğiz. Bunu sıraya alıyorum. Çünkü aynı hanımefendinin işleri bunlar da. Bu işlerimiz de şimdi geldi, arkasından yetişti. En sonda artık masa örtüsüne geçeceğiz. Nasıl bir şey karar verirsek. Ben şimdi bunları güzelce yıkayayım. Kurusunlar. Ondan sonra ütüleyip kesimlerini yaparım arkadaşlar. Sizler de görün istedim. Bu geçmişten günümüze kadar uzanan bizim ananelerimiz, adetlerimiz, kanaviçe işlemelerimiz, büyüklerimizin el emeği, göz nuru güzellikler. Şimdi bizler bunları yeniden, yeni formda, şekilde tasarlayıp bekledikleri yerlerden gün yüzüne çıkartıp kullanıma hazırlıyoruz. Pike takımları olsun, nevresimler olsun, runnerlar olsun ve hatta perdeler dahi yapılabiliyor. Dantellerle birlikte monte edilip üst kısımlarına da yine kanaviçe monte edilip şık perdeler de oluyor arkadaşlar. Yani bu çeyizlerimiz bir dönem çokça yapıldı. Bundan 50-60 yıllı yıllar öncesinden. Ama kızlarımız daha modern, daha kolay ütülenebilen, daha kolay kullanımı olan ürünlere geçtikleri için bunların çoğu bekledi. Şimdi tekrar gün yüzüne çıkıp bunları yeniden değerlendiriyoruz arkadaşlar. Tabii ki çok severek, çeyizinden beri çok severek kullananlar da var. Onları biliyorum. Fakat böyle bekleyenleri de bu emekleri bekletmeden modernize edip yeniden kullanıma kazandırmak lazım. Çünkü her bir iğnenin Ne kadar fazlaca bir göz nuru, el emeği var biliyorsunuz. O sebeple bunlar çok kıymetli. Kültürümüz, tarihimiz, bizim geleneklerimiz, adetlerimiz. Hepsini değerlendirmek lazım. Hayata kazandırmak lazım. Şimdi bunları hemen yıkamaya alayım, kurusunlar. Ondan sonra diğer işim bittiğinde de bunu işleme alacağım. O zaman da tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiler.